Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Akrep olan arkadaşlar, sizler için 2021 Temmuz sonuna kadar açılım yapıyoruz Lenormand'dan. Bakalım enerjileriniz nedir? Lenormand sizi nasıl görüyor sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız, takipçilerimiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın lütfen. Akrep burçlarımız. Bakalım neredesiniz? Önce kim gelecek? Evet, erkeklerimiz geldi. Kadınlarımız da hemen peşinden. Şöyle alalım şimdilik sizi. Kadınlarımız. Önce erkeklerimize bakacağız. Çok güzel enerjiniz var sevgili Akrep Burcu erkeklerimiz. Sizin için çok sevindim. Destemin dibinde yüzük var. Yüzük bir anlaşmadır. İşte olsa, evlilikte olsa, ilişkide olsa çok güzel bir anlaşma var sizde. Erkeklerimiz burada siz kendinizi görüyorsunuzdur. Başınızda gül sepeti var. Gül sepeti genç bir kızdır, bayandır veya yeni bir taze bir şeydir. Sizi mutlu eden, sizi sevindiren, sizi böyle düşündüren. Ama ayağınızın altında da tilki var. Tilki yalan dolan manipülatif bir takım durumlardır. İşle alakalı da olabilir bu, iş yerinde bir başlangıç olabilir. Yeni bir yolculuğunuz olabilir. Bir sonuç elde edeceksiniz işle alakalı. İş bile değilse devlet kurumlarıyla alakalı size uzaktan güzel bir haber gelecek ve siz bir sonuç elde edeceksiniz. Bekliyordunuz belki yeni bir şey, yeni bir fırsat, yeni bir anlaşma, yeni bir mevki, Yeni bir iş ortağı, her nedirse burada anlaşma var. Kalp sizi mutlu edecek, sevineceksiniz. Uzun vadeli bir durum var burada. Yıldızlar var. Bu sizin hayallerinizdir. Ve mektubunuz var. Köşe kartlarınız mükemmel, tilki dışında. Bu işin içinde bir tilkilik var arkadaşlar. Yani bir nasıl derler, bir manipülatif bir durum var. İşle alakalıysa bu çok güzel. İşte profesyonelliktir, akıldır, zekadır. İstediğimizi elde etme adına her türlü fırsatları değerlendiririz. İş için çok güzel, mükemmel bir enerjidir bu arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Siz bugüne kadar elde ettiğiniz, biriktirdiğiniz tüm tecrübelerden, bilgilerden faydalanarak, yararlanarak yeni bir anlaşmaya başlayabilirsiniz. Yeni, taze, saf, temiz bir şeye başlayabilirsiniz. Bu herhangi bir devlet kurumlarıyla alakalı olduğu gibi kendi iş yerinizde de olacak. Ve dediğim gibi uzak yoldan çok güzel bir haberiniz var, bir başlangıcınız var, bir anlaşmanız var, kalp var burada ve uzun vadeli bir resmi bir evrak var burada. Siz bir sonuç alıyorsunuz. Bazılarınız için bu bir ilişkidir. Yeni taze bir şeye başlıyorsunuz. Evet, işin içinde biraz yalan dolan işler var. Ama sizin için sonuç güzeldir. Gül sepeti, kalp ve mektup. Resmi bir yazı geliyor size veya yazışmadır bu. Haberleşmedir, yazışmadır. Uzak mesafede olabilir ilişkiniz. Sevdiğiniz insan, yazıştığınız, görüştüğünüz insan sizden uzak mesafede olabilir. Şöyle bir durum da olabilir burada. Bayan daha aktif, yollarda hareketli geliyor gidiyor. Erkek daha pasif, yerinden kıpırdayamıyor. Belki bayanın arabası var. Erkek ama yerinde oturuyor, kıpırdayamıyor. Ama yan yana çıkmışsınız. Yani bu bayan kartı değil. Evet, figür kartı değil ama burada atın üstünde kız var. Ve nedense birbirine arkalarını dönmüş gibiler. Tüm kartlar hepsi çok güzel. Tüm enerjiler hepsi çok güzel ama bu bayan sanki daha yeni bir yola çıkıyor, başlıyor. Çok genç çünkü. Zaten erkeğin başının üstünde de çıkan sepet çok taze, yeni bir şeydir. Bu bayan da birinci karttır hem arkadaşlar.
Çok taze, çok genç birisidir. Daha hayat bilgisi yok. Ama bu erkek sanki böyle daha oturuşmuş, tecrübeli, daha böyle olgun bir havası var. Evet, olup biten her şey çok güzel ama bir düşünceli bu. Düşünceli. Bu adam bir düşünüyor. Ve ayağının altında tilki var. Bunu unutmayın sevgili akrep sevgilisi olan kadınlar seyrediyorsanız özellikle siz. Şöyle bir durumda olabilir. Erkek yalan dolan her şeyden bıkmıştır artık, sıkılmıştır ve temiz, taze, tertemiz bir sayfayla yola çıkmak istiyor. Çünkü bundan sonra gelen kartlar hepsi temiz. Bir tek tilki bozuyor buranı. Keşke olmasaydı. Evet, bu tilkiyi tırpan kesiyor. Bir sonuç oluyor. Burada bir sonuç elde ediliyor. Ve ondan sonra bir yazışmalar başlıyor. Güzel bir haberler geliyor. Bu kızın elinde mektup var. Atlı. Resmi bir mektup geliyor. Haber geliyor uzak yoldan. Dediğim gibi bu iş de olabilir. Yeni bir başlangıç, taze bir şey, yeni bir anlaşma, uzun vadeli bir gelecek vaat eden bir iş. Ve burada resmi evrak var. Sonuç elde ediyorsunuz. Yani erkek akreplerimiz için mükemmel ötesi bir açılım var. Bir tek bir şeye dikkat edin. Bu tırpan güzel sonuç getirdiği gibi biraz da travmatik durum yaratır. Bakın. Çünkü yanında tilki var. Bazılarınız bir yeni başlangıç olacak. Taze. Bir iş yeri veya bir devlet kurumunda veya sizden uzakta olan bir nasıl diyeyim, bina, yapı, orayla alakalı. Bir anlaşmanız olacak, bu sizi çok mutlu edecek. Sonra oturup düşüneceksiniz. Ne yapayım, nasıl edeyim, nasıl davranayım. Sonra her şeyi sıfırlayıp yeniden bir yolculuğa çıkmak isteyeceksiniz. Ve uzaktan bir haberiniz var. Bu haber size gelecek ve bu sizin hayallerinizde olan haberdir. Mutlu edecek sizi. Ondan sonra bir tilki devreye giriyor. Kafa çalıştırmaya başlayacaksınız. Nasıl yapayım, ne edeyim? Veya bu gelen haber çok da temiz, doğru, düzgün bir haber olmayabilir. Çünkü tilki var burada. Buna dikkat edin. Bu tilkiyi doğru görmezseniz bu sizin için bir travmatik durum yaratabilir. Yani bu siz değilseniz bu size zarar verebilir. Yok bu sizseniz o zaman alacağınız haber, sonuç güzel olacak sevgili Akrep Burcu erkeklerimiz. Peki bakalım Ağustos 1'ine neyle gireceksiniz? Akrep Burcu erkeklerimiz Ağustos'un 1'ine neyle gireceksiniz? Ağustos 2021'e neyle gireceksiniz?
Çıkıyorum.
Ağustos'un 1'ine neyle girecek Akrep Burcu erkeklerimiz?
Ay geldi arkadaşlar size. Sağ ol. Ayı geldi arkadaşlar size. Ayı cesaret, güç gerektiren bir durumdur veya sizden yaşça, konumca, rütbece büyük bir insandır, bir erkektir. Yol ayrımınız var. 3-4 yolunuz var. Bakın kartları görmüyorsunuz galiba. Yol ayrımınız var. 3-4 yolunuz var ve burada bir tehlike var. Yılan. Veya zeki bir kadındı. Aklı başında <laughs> demeyeyim de şöyle aklını, zekasını kendi menfaati için kullanan böyle bir kadın da olabilir. Veya düşmandır. Yani bu yollardan birine yanınızda bir düşman var, o bakıyor. O da bu yollardan birinden faydalanmak istiyor. İşin içinde çok büyük para var, şans var, güzel bir şey var ve yeni başlangıç var. Bu bir ilişki ise bu kadına karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, size çok güzel bir şans gibi gelebilir. Elime bir fırsat geçti, bir şans geçti, süper bir şey geçti gibi gelebilir. Ama unutmayın, çocuk var burada. Çocuk nedir? Saf, temiz, naif bir inançtır ama üstteki kimdir? Yılandır, düşmandır, anakonda. Ve bu sizin yolunuza bakıyor. Bu yollardan birine bakıyor. Onun için arkadaşlar size gelen teklif her nedirse bunu çok iyi değerlendirin. Bu sonuç nedirse bunu çok iyi değerlendirin. Mektupta ne var iyice iyice inceleyin, okuyun. Bu yılan burada olmasaydı çok güzel olurdu ama bu yılanın olması tehlikeli bir durumun olduğunu gösteriyor bize. Onun için evet, yonca şanstır. Sizin gözünüzü boyayabilirler. Evet, çok güzel bir fırsat var burada diyebilirler. Çok güzel paralar var burada diyebilirler. Çok güzel bir ilişki olacak diyebilirler ama çocuk var. Gözünüz açık olsun. Çocuk sahibi olmak isteyen erkeklerimiz. Doktor olabilir bu yılan ve sizin eşinizin hamile kalması için elinize güzel bir şans geçebilir. Sadece sağlık durumunda bu kart iyi anlam taşır. Kabuk değiştiriyor yılan çünkü. Ve ağaç var orada. Ağaca sarılmış bir yılan, yani köklerimizi gösterir ağaçta. Sadece çocuk sahibi olmak için öyle bir isteğiniz varsa gündeminizde öyle bir mevzu konu. Onun için güzel bir şans elinize geçebilir doktorsa. Onun dışında işse, ilişki ise, başlangıçsa çok dikkatli olun. Çocuklarınız varsa onların çevresinde olup biten olaylara karşı da dikkatli olun. Gözünüz açık olsun sevgili Akrep Burcu erkeklerimiz. Sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şimdi kadınlarımız. Evet.
Akrep kadınlarımız. Akrep kadınlarımız. Gündeminizde güneş var arkadaşlar. Güneş bir aydınlanmadır. Güzel bir olay var. Arkadaşlar özür dilerim, biraz ses geliyor. Sıcak hava bildiğiniz gibi. Onun için camlar her taraf açık. Özür dilerim. Evet. Güneş var. Gündeminizde merkez enerjiniz güneştir. Köşe enerjileriniz anahtar var. Zambak, sis ve haç. Tek zorlu kart haçtır burada ve süpürgedir. Süpürge o kadar zorlu değil. Haç çok zorlu, çok ağır bir enerjidir. Bir yol ayrımınız var. Siz düşünüyorsunuz, iki seçiminiz var. Ne yapsam, nereden gitsem. Bir aydınlanma oluyor ama siz karar veremiyorsunuz. Bir tarafta elinize çok güzel bir fırsat geçiyor. Anahtarın yanındaki bu merdivendeki kapı çok ışıklıdır. Çok güzel enerji geliyor orada. Şeffaf, temiz böyle bir ışık var burada. Haçın yanındaki kapı, merdiven, karanlık bir durum var orada. Gördüğünüz gibi ve çok zorlu bir enerjiniz var. Yani bir tarafta elinizde bir fırsat var, bir tarafta elinizde bir görev var. Yani bir sorumluluk var, bir omuzunuzda bir yük var. Ondan kurtulmak istiyorsunuz ama kurtulamıyorsunuz. Bir taraftan da haç sonuncu karttır, bir sonuç demektir. Doğru bir şekilde karmik olarak tüm sınavlarınızı, borçlarınızı, karmik borçlarınızı ödediyseniz bu 36'dır. Sizin için zor bir dönem bitiyor. Yok, geçemediyseniz o sınavları, elinize bir fırsat geçiyor, ikilemde kalıyorsunuz. Seçtiğiniz yol size bir zorluk getiriyor. Bir nasıl derler, ekstradan bir sorumluluk getiriyor. Haçın altında kitap var. Kitap gizli bir olaydır. Size açık değil bu olay. Bu seçtiğiniz yolda, bu size gelen bu ekstra bir görevden, sorumluluktan sizin karşınıza ne çıkacak onu bilmiyorsunuz şimdilik. Bir temizleme süreci olmuş veya bir küslük bir durumu olmuş. Ondan sonra bir aydınlama geliyor ve siz artık bir rahat nefes alıyormuşsunuz gibi bir durumunuz var. Bazılarınızın hayatında ayı var burada. Çok güçlü bir erkek var. Bu babadır, patrondur, kocadır. Yeni tanıştığınız bir insandır, bilmiyorum. Ama burada romantizm yok. Böyle gül sepetidir, aşktır, kalptir, böyle şeyler yok. Burada sponsorluk var, burada korumacılık var, burada sahiplenme var. Ve ayı size doğru bakıyor. Yani yüz yüze bakıyorsunuz. Ayıyla yüz yüze bakıyorsunuz. Akrep kadınlarımız.
Ve çok büyük inanç. Aslında ayının arkasındaki zambaklar da onun yardımsever, iyi kalpli bir insan olduğunu gösterir. Evet, aşk, sevgi göstermez bu insan. Duygusal bir şey göstermez ama çok yardımı dokunur. Çok korumacı, çok sahiplenici bir insandır ve bu olay gizlidir. Gizli tutuyorsunuz siz bu olayı. Bu gizlilik size bu haçı getiriyor. Yani siz belki şöyle diyeyim, ya bu gizli bir ilişkidir ya gizli bir anlaşmadır. Evet, sizin için bu zordur. Siz artık belki bir gün yüzüne çıksın istiyorsunuz olay. Ama güneşten sonra tekrar kitap geliyor. Kitaptan sonra güneş gelmiş olsaydı evet, bu küslük, bu anlaşılmamazlık, bu süpürge temizlikten sonra bu sakin, sessiz, kapalı kitap açılıyor ve alıp yürüyorsunuz. Yok, burada öyle bir şey yok. Siz sanki bir fırsat bekliyorsunuz ki bu zor dönem bitsin. İnancınız var ki bir yol seçilecek. Artık bir karar verilecek, bir yol seçilecek. Bu kitap açılacak. Ve ben bu ayıyla böyle bir gün yüzüne çıkacağım artık. Her şey aydınlanacak. Güneş doğacak artık. Böyle bir inancınız var. Ama köşe kartlarınızda bakın, bir tarafta fırsat bekliyorsunuz. Ama ikinci köşe kartlarınız nedir? Haç ve boş umutlardır. Bunlar sadece kendi kendimize hayal kurarız bu çiçekle. Ama ayı sizin yanınızda. Sadece dediğim gibi gizli bir anlaşmadır bu. Gizli bir birlikteliktir bu. Ya siz istiyorsunuz bunun gizli kalmasını, ya karşı tarafla, ya karşı tarafta öyle bir olay var ki bu durumun gizli olmasını istiyor. Ya da durum öyle gelişiyor ki herkes için şu anda bunu bu kitabın içinden ne çıkacak bilmiyorsunuz. İkiniz de bilmiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Peki bakalım, yani gündeminiz budur arkadaşlar. Peki bakalım Ağustos'un birine neyle gireceksiniz sevgili Akrep Burcu kadınlarımız? Ağustos'un birine neyle gireceksiniz Akrep Burcu kadınlarımız? Akrep Burcu kadınlarımız Ağustos 1 2021 Ağustos'un 1'i. Arkadaşlar destenin dibinde erkek geldi. Ya farklı bir erkektir bu. Burada haçta da bir erkek var, görüyorsunuz, bir kadın var. Ya başka bir erkektir bu ya da bu ayıdır. Bilmiyorum ama bence başka bir erkektir bu. Burada haça bakarsanız Burada bir erkek var, bir kadın var ve bu zorlu bir durumdur. Şimdi durumun ilişkisi olmayan arkadaşlar yazıyorlar bana, benim ilişki yok, hiç kimse yok. İlişki yoksa bu babanızdır, abinizdir, patronunuzdur, her kimse veya cesaret gerektiren bir durumdur. Suyun içinde yüzüyor bu ayı. Zorlanarak yüzüyor. Ama her tarafı buz içinde çünkü. Ve size doğru yüzüyor. Peki Ağustos'un birine bir dağınız var, engeliniz var. Ayının diğer destede ayının önünde de dağ var. Burada buz var, burada dağ var. Bir engeliniz var, bir aşamadığınız durum var. Bununla ilgili bir konuşmalarınız var. 3 kişi arasında geçiyor bu konuşma veya boş boş konuşuluyor. Ortaya bir sonuç çıkmıyor ve bir yol ayrımına geliyorsunuz. 3-4 yoldan birini seçmek zorunda kalıyorsunuz. Ama bu ya bazılarınız için bir yere temel atmaktır. Artık bir temel atıyoruz, yol seçiyoruz. Bu yollardan birini seçiyoruz, oraya temel atıyoruz, orada duruyoruz. Veya kıpırdayamıyor olay yerinden. Yani bu yollardan birini seçilmesi lazım ama bir tıkanıklık var, bir şey çözülmüyor ve ileri gidemiyoruz. Herkes için farklıdır olay arkadaşlar ve bu kararı erkek verecek, kadın değil. Herkes için farklıdır bu olay. Kiminiz sabitleneceksiniz bir yere, kiminiz kıpırdayamayacaksınız. Artık kimde nasıl orasını herkes kendi durumuna göre anlayacak arkadaşlar. Çünkü açılımımız geneldir. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.